Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Nasılsınız? İyi olduğunuzu temenni ediyorum. Kıymetli dostlar, özellikle e, Ümmeti Muhammed söz konusu olduğunda, Orta Doğu söz konusu olduğunda, insanlık dışılık söz konusu olduğunda izlenmekte olan bir yol olduğunu düşünüyorum. E, bu yönde gözlemlerim var. E, yol ise şöyle. Mesela atıyorum Golan Tepelerinin işgal edilmesi. Tamam mı? Ya da e, işte elçilik açılması, İsrail'in tanınması, şunun yapılması, bunun yapılması, tamam mı? Bunların hepsinin e, beraberinde seyrettiği olaylara bakın. Bunların hepsinin beraberinde ne olmuş biliyor musunuz? E, atı alan Üsküdar'a geçmiş. Gerçekten bu böyle. Trajikomik ama gerçekten bu böyle. Yani ne demek istiyorum biliyor musunuz? Önce insanların önüne yem atılıyor. İnsanlar onunla uğraşırken atı alan Üsküdar'ı geçiyor. Çok net bu. Bu çok net. Ee, bir projeleri var. Mesela yüz yılın projesi, yüz yılın barış planı, güya barış planından bahsediyorlar. Ama arka planda şu an hatırlamıyorum. Ee, bilmem ne olayını patlattılar. Buyurun efendim. Biz ya da e, bizim gibiler onlarla meşguliyet içerisindeyken onlar planı ilan ettiler. Evet. Gerçekten seyir bu şekilde oluyor. Peki e, biz ne yapabiliriz? Evet. Bakın bu kısmı çok önemsiyorum. Herkes komplo teorileri üretiyor. E, ya da işte üretebilir artık. Yani ne düşünürse. Yani ortada komplo teorileri geziyor, geziyor, geziyor. Ama e, komplo teorilerinin kimsenin e, iyilik haline, kimsenin sağlığına, toplumsal açıdan, bireysel olarak e, hiç fark etmez. Yani e, bir şey ifade etmiyorlar ya. Ancak kötülük halini besliyorlar. Dolayısıyla da bunları çok saçma buluyorum, trajik buluyorum. Benim için önemli olan ne yapabiliriz? Biz ne yapabiliriz? Evet arkadaşlar, biz uyanık olabiliriz. Biz uyanık olursak, bilinçli olursak, e, durum ya da olayları doğru okumayı bilirsek, e, doğru analiz etmeyi bilirsek, bir takım şeyler e, daha farklı olabilir. Bir takım şeylere daha farklı tepkiler gösterebiliriz. Evet, bu böyle. Şöyle olacakmış, böyle <laughs> olacakmış, kedi oğlan doğuracakmış, bilmem neymiş. E, olacaksa olacak zaten. Ama ben ne yapabilirim? Biz ne yapabiliriz? Bu süreçte bizim etkimiz, bizim tepkimiz nasıl olacak ya da olmalı ya da olabilir? Bu kısmı tartışmak. Bir şey olacaksa olur zaten.
Ki planların üstünde plan yapan Allah zaten. Anlatabiliyor muyum? Bir şey olacaksa olacak. Bu kaçarı yok. Ama bizi bağlayan yine biziz. Biz ne yapabiliriz kısmı. Dolayısıyla da bu tarz e, nasıl diyeyim, yol izlendiğini düşünüyorum. Gözlemliyorum ve e, bu konuda belki sizler de hani dikkatinizi çekmiştir. Ben de böyle bir şey gözlemledim e, diyebilirsiniz. Yorumlarda buluşalım.